Eleme turlarında ilk maçlar bu gece oynanıyor. Tüm takımların üzerinde müthiş bir stres olduğunu bilmek için medyum olmaya gerek yok sanırım. Ben Hasan Mustan ve Ali Kerim Öner karşılaşmayı anlatmak üzere bizlere ayrılan bölmede hazırlıklarımızı tamamladık. Her şey gayet güzel. Statta atmosfer bir harika. Canlı yayınımız başlıyor. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına ve özellikle Türkçe Spiker nokta com ekibi adına hepinize merhabalar. Ve Schneider. Şimdi Riera. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Fernando. Rafa. Aradan bir pas düşüncesi. Hamit. Riera. İlk on beş dakikayı geride bıraktık. Uzaktan bir vuruş. Enfes şut ama tutmadı kaleyi.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Savunmanın arasına pas düşündü. Adrese teslim bir pas. Top ağlarda ve gol oldu. Şut güzel ve topu filelerle buluşturdu. Evet, bir sıfır. Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser. Öyle değil mi hocam? Mücadelenin açılış golünü kaydetti. Tabii bir sıfır tehlikeli bir skor. Attı şutu. Gol! Maçın gollerini ve geniş özetini Türkçe Spiker nokta com adresinden maçın hemen ardından izleyebilirsiniz. Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Savunma bu adama karşı çaresiz kalıyor. Durduramadılar şimdiye kadar. Böyle giderse hat-trick uzak değil bence.
Evet, skor iki sıfır. Drogba. Fakat savunmadan blok geldi şuta. Janko. Uzun toplarla boşluk arıyorlar. Orta pozisyonu. Drogba. Janko. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Araya bir pas tehlike yaratır. Lucho. Öne doğru. João Moutinho. Şimdi Drogba. Etkili bir pas. Sneijder. Harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Hasan, e, futbol adına gerçekten müthiş bir oyun sergiliyorlar. E, geride olmalarına rağmen müthiş istekli ve azimli oynuyorlar ama henüz beraberlik golünü bulamadılar.
İçeri baktı. Hamit. Ve Melo. Riera. Topla buluşan Drogba. Şimdi Riera. Düdük geldi ve ilk yarıyı tamamlıyoruz. İlk kırk beş dakika iki sıfır sona erdi. Kısa bir aranın ardından tekrar buradayız. Çay var mı çay? Çay olayım buraya. Hulk. Sapunaru. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Şut out.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Sıfıra doğru sürüyor. Tehlike devam ediyor. Savunmanın müdahalesiyle top dışarıda, korner. Şimdi ortaladı. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Destek bekledi. Attı şutu. Ve gol! Kaçırmadı fırsatı. Çok iyi vurdu ve ağları havalandırdı. Fark bir gol. File bekçisi kontrol edemedi topu. Büyük bir hata gerçekten ve faturası ağır oldu.
Fark bir gol ve santra yapıldı. Etrafına bakıyor. Şut! Top filelerde ve gol! Fark iki oldu. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor. Drogba üçüncü golü oldu bu maçta ve hat-trick yaptı. Her girdiği pozisyonu gol yaptı desek yanlış olmaz. Büyük bir yetenek. Onun için yıldızların yıldızı diyor taraftarlar. Müthiş bir golcü. Golden sonra santra vuruşu yapıldı ve mücadele devam ediyor. Fark ikiye yükseldi. Pas için boşluk arıyor. Vurabilir. Drogba. Gol! Gol! Yine gol! Bir gol daha. Goller yağmur oldu. Sağanak oldu yağıyor. Sesimiz kısıldı artık gol diye bağırmaktan. Leblebi gibi gol atıyorlar. Durmak bir gol daha attılar. Öyle bir takım ki değerli izleyiciler, gol atmak onlar için an meselesi. Her an bir gol görebilirsiniz. Gözleriniz açık olsun. Müthiş bir koşu yaptı. Harika bir zamanlama ve attı golü. üç gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Gerçekten çok rahat bir futbol sergilediklerini söyleyebiliriz. Hulk İleri ortaladı. Topla buluşan Felipe Melo. Topla buluşan Ujfalusi. Seri paslaşmalar başladı. Ve Melo. Sabri. Drogba. Bir şut daha. Bu kez gol mü? Müthiş müdahale son anda kaleciden. Çeldi topu ve filelere gitmesine izin vermedi. Orta açtı. Gelişine kafa. Kaleyi düşündü, sonuç gelmedi.
Rafa. Pas geçmedi. Şimdi Felipe Melo. Atak devam ediyor. Lucho topun geçmesine izin vermiyor. Top dışarıda, taç. Schneider. Şık paslar gözlerimizi okşuyor adeta. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Müthiş mücadeleden çok rahat bir şekilde zaferle ayrılıyorlar. Rakibe top göstermediler.